Bir takım iddialar atıldı. Bu iddiaların atılış biçimi de çok ilginç. Belli amaçlarla belediye içerisinden birileri doğru olmayan bilgileri sızdırdılar. Doğru olmayan bilgiler üzerine bazı internet özellikle medyasından belki bizden bilgi alabilecekken bu bilgiyi doğru düzgün almadan Ankara Belediyesi bir konsere 69 milyon lira ödedi diye servis etmeye başladılar. Tabii bu haberi duyar duymaz yapmamız gereken bir şey var. Her yerde olduğu gibi derhal olayı incelemeye başladık. Çünkü ben bir hukukçu olarak ne peşinden herkesi suçlu ilan ederim, ne de araştırmadan nasıl olsa bu iftiradır diye bakmam. Şimdiye kadar da 5 yıl boyunca böyle davrandım. 10 gündür tüm dosyaları didik didik didiklettiriyoruz. 340 benim dönemimde teftiş dairesinde 346 tane dosya açılmış. Benim dönemimde yine kendi dönemimde yapılan işlerle ilgili olarak 20 tane raporu savcılığa 53 kişi cezalandırılması için ben göndermişim. Yani bizim tarzımızda, yönetimimizde hiç kimse, bizim hiçbir bürokratımız suç ortağımız değil. Çalışanlarımızın hiçbirisi suç ortağımız değil. Hata yapan hatasının sonucuna katlanacaktır. Ama hiç kimseye de, hiçbir bürokratıma da elbet bu yapmıştır, bu etmiştir diyemem. Çünkü incelemeden bir sonuca varmak mümkün değil. Bugün internette yargısız infazlar yapılıyor ama ben bir hukukçu olarak kendi personelime asla yargısız infaz yapamam. Dolayısıyla onların da savunmalarını alıp durumun ortaya çıkarılmasından sonra elbette ki bu konular kamuoyuyla paylaşılacaktır. Eğer varsa da kusur olan, dediğim gibi asla ve asla arkasına durmayız. Hatta hakkında dava açılırsa biz de müteahhit olarak kendisi davaya da açıkçası katılırız. 5 yıl boyunca hizmet ettik. 3 belediye başkanımız vardı. Ve bu Mart ayının sonunda da yaptığımız hizmetlerle neredeyse 3 Ankaralı'nın ikisinin oyunu alarak seçildim. Dolayısıyla bu seçim sonucunun sebebi israf yapmadan hiçbir harcamaya para yatırmamak, şatafatlı hayat sürmemek ve oldukça sade bir yaşantıyla o makamda otururken Ankara halkından aldığımız maaşı hak edecek şekilde 5 yıl boyunca çalıştık. Hiçbir yerde benim bir fotoğrafımı göremediniz. Uçak biletlerimi birçok resmi görevime de gitsem tamamen kendim karşılarım. Bunu niye böyle yapıyorum?
Ben böyle yapayım ki benim personelim de burada Ankara halkından gelen vergileri kullandığını bilsin. Bu şuurla, bu hassasiyette hareket etsin diye. Mamak metrosu 22 Kasım'da teklif almaya başlıyor. İnşallah 22 Kasım'dan sonra bir ay değerlendirme süresi var. Değerlendirme bittikten sonra kredi veren kuruluş tasdik ederse inşallah yakın zamanda bunun da temelini atacağız. Orası bitti. Şimdi Keçiören Gar bağlantısına başlandı. İnşallah Şubat ayında onu da bitiriyoruz. Dolayısıyla hiç metro yapmadı diyenlere bu metroları kim yaptı diye sormak lazım. 2021 yılından itibaren yaptığımız bütün konserleri şimdi ekranda göreceksiniz. Böyle ilan edildiği gibi, algı yapıldığı gibi sanatçılara ödenen para yok arkadaşlar. Sanatçıların kaşe bedeli adı altında ücretleri bellidir. Ve bu ücretleri bütün kamu kuruluşlarında ve belediyelerde vardır. Yani ben bilmiyorum, bir sanatçının bedelini kimse diyemez. Dolayısıyla tam bir algı operasyonunun içerisindeyiz. Bir konser için şu kadar para verdi denmek suretiyle maalesef böyle bir algı operasyonuna maruz kalmış bulunuyor. Burada da Mor ve Ötesi'ne de 71 milyon verildi diye internete yaydılar. 17, 18, 19'da 3 adet konser, teknik kurulum 48 milyon lira, sanatçılara ve ekiplerine ödenen paralar da 30 milyon lira. 78 milyon 500 bin lira. 3'e böldüğünüz zaman konser başı ne düştüğünü göreceksiniz. TUSAŞ saldırısı nedeniyle ben iptal ettim. 4 gün ara verildi. 4 gün sonra, yani o gün biz TUSAŞ saldırısının olduğu gün konser iptal edilmiştir yazısını biraz sonra ekrana gelecektir. Evet, şu gördüğünüz iptal ettik. Ve 4 gün hiçbir çalışma yapılmadı. Daha sonra baskılar üzerine devam ettik. Devam edince sözleşme üzerindeki işlerin tamamı yapılamadı. İki ana konser, ses, sahne, ışık, led ekran, ana sahne imalatı ve dekor 31 milyon 680 bin lira. Konser ve diğer hizmet kalemleri Ebru Gündeş ve ekibine ödenen dahil 13 milyon 257 bin lira. Bunun içerisinde Ebru Gündeş'in kendi muvaffakatıyla açıklıyoruz. Kaşe bedeli zaten belli. Ekibiyle beraber makyözünden tutun yanında getirdiği yani bütün ekibine ödenen para 4 milyon 750 bin lira arkadaşlar. Bunun içerisinde Ebru Gündeş kaşe bedelini almıştır. Bunu da açıklamamızı istedi.